Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim, yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kimse yok. Bugün Rocket League oynayacağız. iki ve iki, haydi maça geçelim. Video like yapamadım unutma. Evet arkadaşlar, maça girdik. Gördüğünüz gibi. Turuncuyuz, bakalım maç kazanabileceğiz mi? Şunu alalım. Bu arada D tuşu bozuk diye öbür klavyeyi taktım gene. Mekanik olmayan klavyeler adamdır abi. Eller hemen bozuluyor. Hayır. Hayır. Lan ne yapıyorsun? Ya salak. Oğlum ne yapıyorsun? Allah senin belanı vermesin. Abi mal mısın ya? Abi takım arkadaşına bak, kafayı yiyeceğim ya. Neyse çevireceğiz ya. Bugün de ikiye de atacağım arkadaşlar. Rocket'ten başka kullanışlı bir oyun yok vallahi. O yüzden bunu çekiyoruz. Yapacak bir şey yok. Fortnite falan da çekebiliriz belki ileride. Vurdum mu? Abi. Sıkıntı yok, bu maç alacağız. Oha çok iyi. Uy! İkisi birden pazara. Gole bak. Bak. Öbürü geliyor bak. Nitro'yla bak, şuraya vurdum. Gitti. <laughs> Güzel. Buradan çevirelim. Girmez o. Güzel hemen. Şunu da alayım. Oy, helal sana be. iki iki. İşte bu. Arkadaşlar yarın Yücel'le video gelecek sanırım. İnşallah. Yarın kendim çekebilirim. Yok, yarın cumartesi değil mi? Aynen aynen. Yarın Yücel'le video gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Helal. Abi. Şu nitroyu alamadım, kafayı yiyeceğim. Şunu alabilir miyim? Hayır hayır. Vurdum. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, kurtardı. Çok iyi. Adamlar şaşırttık. Şunu alayım ben. Hayır hayır hayır. No no. Girmez o, tamam. Tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Vücut çalma attım ben. Of, yeter ya. Oğlum ne yapıyorsun? Top gitmiyor lan. Uy! Geri geri tuttum. Geri geri tuttum. Efsane tuttum. Ha, ben de var. Muslera neyim ya? Şöyle alayım. Bizim adam da geri geri oynuyor. İşte bu, vur. Hayır abi. Ya nitron yok mu be kardeş? Ben de yok. No. No, bu ne? <laughs> No ya. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Oh. Oh. Son anda. Oha, iki iki hala lan. Gol olur o. İşte bu. İşte bu. üç iki. üç iki mükemmel gol. Space kıracağım. Bak ortada kaldı gene. Şunu alayım. Alamadım. Çok iyi. Hop. Hop. Oy! Gole bak.
Adam maçtan çıktı. Of. Of bak şurada çıkıyordu. Şurada son anda değdi. Mükemmel, mükemmel. Ve adamlar teslim oluyor ya. Harika bir maç. İşte yeni maça geçelim hadi. Of. Gene aynı harita geldi arkadaşlar. Bakalım bu map'te yenemeyeceğiz mi? Aynı harita gelmedi de. Onun bir benzeri. <laughs> Ananı satayım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Şuraya vur. Şunu. Al. Nice. Bende pink mi var la, sonuna geliyor evet. O pink. Fark etmiyor zaten. Açtım lan. Of. Ortayı kes. Ortayı kes. Buna vur. Ya. Ananı. Vurdum lan. Tamam tamam sakin, sıkıntı yok. No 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 no. Nice. Uf, Allah'tan vuramadım onu. Ben niye pingim var? Neyse. Sorun yaratmıyor zaten. Vur ona. Abi ne malsın ya. Abi. Ah be. Oha. Hadi be. Mükemmel bir gol. Ortaya açtım. Bizim adam tamamladı aga. Tamam. bir bir. Lan yürüsene. <laughs> Gitmiyor ya. <laughs> Öyle bir fake yok. Vursanıza. Ve bum. Aa! Yes, adam engelledim. Lan ne oluyor? <laughs> Koş. Hayır. Lan ne yapıyorsun? Oh.
Adamı vurdum. Vur ona. Ya abi. Benim teneke arabana başlayacağım şimdi ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya böyle bal yok ya. Öf. Bu nasıl goldür ya? Neyse. Ama ayarlayamadım kendimi. Bizim adam çıktı mı? Yok. Bak bak kaleye gidiyor da. Lan dözelsene. Dözelsene. Ben şöyle. Uy! İşte bu. Flok kırk altı power. Bak bak. Okuyacak bak. Mükemmel mükemmel. Hayır hayır. Bilerek atmam diyeceksiniz ama cidden atamadım. Ya bu arada dün Fenerbahçe maçında çok şık oldu. Onları kınamak için buraya yorum atın. Onlar da görsün. Hadi hadi. Patla lan. <laughs> Ya mal. Arkadaşlar tanımıyorum. Böyle dediğime falan bakmayın. Böyle büyük bir adam. Yücel'den alışmışım. Hayır! Hayır, hayır. Allah kahretmesin. Ya abi son dakikada atmasın ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Devam için like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yücel yarın geliyor. Ona da çok eğlenceli videolar çekeceğiz birazdan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.